Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında 76. videoya geldik. Sayfa 211'den devam ediyoruz. Şimdi sırada ne var? Bölme işlemi var. Gençler zaten bölme işleminin ne olduğu hakkında konuşmuştuk. Ama burada bölme işlemi yapılırken bölünen, bölen, bölüm ve kalan nedir? Bunlar üzerine birazcık konuşacağız. Gençler A dediğimiz kısma bölünen diyoruz. Sonra B dediğimiz bu noktaya bölen diyoruz. C dediğimiz yer bölümdür ve K dediğimiz bu kısımda kalan olması gerekiyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Mantıklı bir çözüm yapmak istiyorum öncelikle size. Şöyle diyelim. 28'i ne yapalım? 3'e bölelim. Tamam mı? 28'in içerisinde 3 kaç defa var? 9 kere var. 9 kere 3 27 dedim. Kalan ne oldu? 1 oldu. Peki o zaman şöyle bir şey yapacağım. Sonuçta 9 ile 3'ü çarptım. 27. Burada bir tane de kalan oluyor. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? 28 dediğim sayıyı bulmak için bölüm ile böleni çarpıyorum ve kalanı bunlara toplam olarak ekliyorum. Yani A eşittir B çarpı C artı K diyorum. Peki gençler bölme işlemini eğer birebir doğru yaptıysanız şu kalan kısmın senin minimum 0 olabilir. Yani hiç kalan olmayabilir ya da maksimum 2 olabilir. 3'ten küçük olmak zorunda. Eğer 3 değil de zaten mesela şurayı 8 yapmış olsaydım şurası 24 olsaydı 5 oluyor. Yani aslında benim daha bölünebilecek sayım varmış ama ben bölmemişim. Yanlış yapmışım anlamına gelir. Çünkü kalan dediğin ifade asla buradaki bölümden büyük olamaz. Bunlar çok dikkat edilmesi gereken şeylerdir. Zaten burada da ondan bahsediyoruz. O zaman ne yapalım? Hemen bir örnek çizelim ve durumu iyice anlayalım. Şimdi 169 bölü 15 yapıp bölme işlemini yapıp bölüm ve kalanı bulmamızı istiyor. 169'un içerisinde gençler 16'nın içerisinde 15 bir defa var. 15 kere 16, 15 kere 1 15 çıkarttım. 1 kaldı ve 9 kaldı. Yani 19. 19'un içerisinde 15 kaç defa var? Bir defa var. 15 dedim ve çıkarttım. Benim için bakın kalan 4 oldu. 15'ten küçük zaten. Doğru yapmışım ve bölümde 11 oldu. Bu şekilde bunları bulabiliriz. Şimdi ikinci örneğe baktığımız zaman durum burada birazcık karışıyor. Şimdi 25'in içerisinde 25 bir defa var. Yazdım 25'i 0. Gençler 2'yi indirdim. 2 yetmedi bana. 2 yetmediği için ben bir de buradan 5'i indirdim ya. Ardı ardına buradan 2 tane sayıyı indirdiğim için şuraya bir tane 0 koymak zorundayım. Birazdan nedenini göreceğiz zaten.
Ondan sonra diyorum ki şimdi 25'in içerisinde 25 kaç defa var? Bir defa var. 25 dedim. Gitti 0. Gençler 2'yi direkt olarak indirdim ve burada hiçbir işlem yapamadığım için kalan 2 olmuyor. Buraya bir tane 0 eklemek zorundasın. Şimdi diyeceksin ki hocam bu nasıl bir işlem ya? Hani çok kafam karıştı. Ne yapabilirim diye düşündüğünde aslında gençler şunun basamak çözümlemeyi öğrendik. 25 ve 3 tane basamak olduğunu düşün. Şöyle 25.000 artı 252 olsun. 250 artı 2 olsun hatta, tamam mı? Şimdi 25.000'i 25'e böldüğümüz zaman buradan 1000 gelecek. 250'yi 25'e böldüğümüz zaman 10 gelecek. 2'yi bölemiyorum zaten. 2 direkt kalan. Hocam o zaman şu 2 kalan olarak kalsın. O zaman benim bölümüm ne olmuş oldu? 1000 artı 10'dan bakın 1010 olmuş oldu. Bu şekilde de bakarsan aslında daha rahat görebilirsin. Yok iki tane sayı indirdim. Yok kalan sayıyı direkt indirdim, o yüzden 0 verdim gibi bu tarz formülize edilmiş şeylerin temel mantığını da öğrenmeye çalışın. Çok daha rahat anlarsınız. Size en son bölüm ile kalanın toplamını soruyor. Bölümüm 1010, kalanım 2. Toplarsam 1012 yapıyormuş derim. Alttaki örnekleri sana bıraktım. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.